Herkese merhabalar. Uluslararası piyasalardan Emre ben. Bugün uluslararası piyasalar, küresel endeksler, küresel piyasalar için büyük bir gün. Çünkü FED toplantısı var bugün. FED toplantısı sonrası Powell'ın açıklamaları da en az faiz kararı kadar belki daha da fazla etkili olacak fiyatlamalarda. Çünkü özellikle faiz ve varlık alım tarafında beklentiler sabit kalması yönünde şu anda piyasanın. Bir miktar daha güvercin açıklamalar bekleniyor. Ancak özellikle son haftalarda enflasyon endişeleriyle ABD 10 yıllık hazine tahvillerindeki yükselişle ilgili Fed Başkanı'nın yapacağı açıklamalar ve gelecekte olası bir faiz artırımının hangi sürede gerçekleşeceği, 2023 ile ilgili 2023 mü 2022 yılında bir faiz artırımı görüp görmeyeceğimizle alakalı satır başları, satır araları konuşmasında Powell'ın tekrar tekrar takip edilecek. Burada özellikle ekonomistlerin öngörülerine baktığımız zaman 2023 yılında farklı kurumlardan gelen anket sonuçlarına göre 2023 yılında 5 kurum Fed'in faiz arttırımı yapabileceğini ancak 2022 yılına kadar herhangi bir faiz arttırımının olmayacağını, burada Fed'in piyasaları desteklemeye devam edeceğini, güvercin açıklamalarının devam edeceğiyle ilgili bir beklenti mevcut. Öte yandan bugün özelinde de çokça fiyatlamalarda şu anda etkili olan ve bize göre gelecekte de yine takip edilmesi gereken en önemli konu başlıklarından biri de tabii ki Joe Biden'ın seçildikten sonra atacağı dış politika adımları. Çünkü özellikle Trump döneminde ekstra borsalar için bir hikaye oluşmasında ABD ve Çin arasındaki bu ilişkilerin zaman zaman tansiyonların çok yükselmesi piyasaları da tabii negatif etkilemişti ticaret savaşları zamanında. O yüzden Joe Biden'ın bugünkü açıklaması da Rusya Devlet Başkanı ile ilgili açıklamaları da piyasalarda bir miktar negatif, olumsuz etkilerini beraber gözlemledik diyebiliriz. Yine 18-19 Mart'ta ABD'li yetkililer ve Çin yetkilileri Alaska'da bir araya gelecek. Çok tarihi bir buluşma yine bizleri bekliyor. Buradaki görüşmelerde iki ülkenin ticari görüşmelerinde içine barındırması ve demokratik süreçlerle ilgili, örneğin Hong Kong'la ilgili ABD'nin Çin'e bazı telkinlerde bulunacağı görüşmeler sırasında da öte yandan Çin'in daha çok ABD ile gelecekteki ilişkilerinde diyaloğu ön plana çıkarmayı istediğini zaten biliyorduk. ABD'den bir açıklama geldi Amerika'dan. Burada bu konuyla alakalı şimdilik Çin'le böyle bir görüşmenin tek seferli olarak yapılacağını, ancak gelecekte bu görüşmelerin devam etmesi halinde, yani iki ülkenin görüşmelere, müzakerelere devam edip etmeyeceğiyle alakalı burada Çin'in aslında Çin'in elinde olduğunu bu sürecinde belirtti. Karşı tarafın tutumuna göre ABD dış politikasının yine orada bir şekillenmeye devam edeceğini belirtti. Ancak bugün de Biden'ın açıklamaları Çin'le olan görüşmeler öncesinde böyle bir açıklamada Rusya Devlet Başkanı'na hakkındaki söylemleri tabii zamanlama olarak da oldukça manidar. Çünkü 18-19'unda başlayacak görüşmeler 2 gün sürecek Alaska'daki görüşmeler öncesi Rusya'ya hedef alan açıklamalar. Burada Çin-ABD ilişkileri öncesi bir miktar yine ortamı gerdi diyebiliriz açıkçası. Onun dışında bugün dediğim gibi ABD'de fiyatlamalarda yine Fed oldukça önemli olacak. 2023 yılına kadar yapılan projeksiyonlarda erken bir faiz artırımı olup olmayacağı ile ilgili açıklamalar takip edecek diyebiliriz. Genel olarak Amerika tarafını bu şekilde özetleyebiliriz. Avrupa'ya bakacak olsak da Avrupa'da ana gündem maddesi aslında Covid-19 olarak kalmaya devam ediyor diyebiliriz. Burada İtalya'nın Covid-19 nedeniyle 2 hafta sürecek tekrar karantinaya girmesi Avrupa'da fiyatlamalarda bir miktar daha öne çıkmıştı. Ancak bugün özellikle Almanya'da DAX endeksinde elektrikli araçlarla ilgili firmaların belirttiği, yani bu yaklaşık bir haftalık periyotta elektrikli araçlarla ilgili hem BMW'den hem Volkswagen'den yapılan açıklamalar, bu taraftaki atılımların artması bir miktar endekslerde de ayrışmalara neden oldu diyebiliriz. Yani hisse senedi bazında Avrupa'da bir miktar daha ayrışmayı takip ettik diyebiliriz. Onun dışında İtalya'da dedik Covid-19. Burada AstraZeneca'da tabii önemli bir haber akışıydı. Burada Fransa ve İtalya'da daha önce iptal edilmişti AstraZeneca'nın aşısının kullanılmasının tekrar izin verilebileceğiyle ilgili, firmanın aşılarına tekrar izin verilebileceğiyle ilgili bazı açıklamalar takip edildi. Özellikle Avrupa Aşı Komitesi burada firmanın aşısının yararının zararından daha fazla olduğunu, genele baktığımız zaman yararının daha fazla olduğu ile ilgili görüş bildirdi.
Burada baktığımız zaman ilk önce S&P 500'le başlayacak olursak S&P 500 vadeli fiyatında açıkçası 4 saatlik bir grafikte şu anda bakıyoruz. 3980 seviyelerinden bir miktar daha bugün geri çekilme takip ettik diyebiliriz. Açıkçası piyasalar birazcık daha Fed'i bekle gör stratejisiyle karşılaşıyorlar diyebiliriz. Burada fiyatlamalar olarak. Tabii 3950 seviyeleri önemli seviyelerde S&P 500 için. Yine hareketli ortalamaların da 4 saatlik grafikte üzerinde buralarda kalıcılık sağlanması halinde Fed'in açıklamalarıyla birlikte tekrardan bir destek bulabilir açıkçası endeksler. Ancak şimdilik bir miktar daha bekle gör modunda diyebiliriz endeksler için. Bu şekilde gösterecek olursak. Burada S&P 500 için geri çekilmenin bugünkü geri çekilmede tabii teknoloji firmalarında Nasdaq'taki geri çekilme tekrardan öne çıktı. Özellikle Nasdaq tarafında hisse senetlerinde beta katsayıları bir miktar daha, yani standart sapmaları daha yüksek olduğu için bu taraftaki teknoloji firmalarındaki volatilite diğer endekslerdeki Dow Jones ve benzeri endekslerdeki firmaların volatilitelerinden, hisse senedi fiyatındaki oynaklıktan bahsediyorum. Daha az, daha fazla oluyor enerji teknoloji firmalarında. S&P 500'de de yine Nasdaq'a paralel bir miktar daha geri çekilme bugün devam ettiğini görüyoruz. Burada geri çekilmenin devam etmesi halinde destek olarak 3900 seviyeleri öncelikli destek olarak takip edilebilir teknik olarak, teknik görünüm olarak. Geri çekilmenin devam etmesi halinde 3850 seviyeleri teknik olarak burada destek olarak takip edilebilir. Fed açıklamaları sonrası bir toparlanma görülebilmesi halinde S&P 500'de öncelikli direnç seviyesi olarak 3956 puan seviyesi. Bu seviyenin de geçilmesi halinde 3980 seviyeleri S&P 500 vadeli fiyatı için karşımıza çıkabilir. Euro dolara bakacak olursak Euro dolarda özellikle bugünkü tabii açıklamalar Euro dolar paritesinde oldukça etkili olacaktır. Ancak şu anda 1.19 28 civarlarında 1.19 seviyelerin üzerinde kalıcılık sağlanmaya çalışıyor diyebiliriz Euro dolar paritesinde. Burada bir miktar daha fiyatlamalarda hareketli ortalamaların arasına çıkabilmesi, geçebilmesi halinde özellikle burada 4 saatlik grafikte baktığımız zaman şu bölgede oluşan üçgen formasyonunun yukarı yönlü kırılabilmesi halinde formasyon gereği teknik olarak burada yükseliş potansiyeli mevcut denilebilir.
Aksi halde burada üçgen formasyonun gereği buradaki formasyonda kırılım aşağı yönlü gerçekleşirse buradaki üçgenin de boyu kadar burada bir aşağı yönlü hareket de görülebilir. O yüzden bugünkü açıklamalar bakıldığında her iki tarafa da eşit baktığımız zaman imkanlar tanıyan önemli bir gün. Fed'in açıklamalarıyla birlikte Euro dolar paritesinde tekrardan tabii güvercin açıklamalarla birlikte burada tekrardan bir Euro dolar paritesi tekrardan bir toparlanma görülebilir. Aksi halde faizle ilgili ABD dolarının tekrardan güçlenmesiyle alakalı bazı açıklamalar veya daha erken faiz arttırımı kararları ile ilgili buradaki öngörülerin artması ve satır aralarında böyle mesajlar içermesi Euro dolar üzerinde baskı unsuru olarak da takip edilebilir. Bugün baktığımız zaman 1.19 seviyesinde bir miktar daha sıkışık. Toplantı öncesi yine endekslerdeki görünüme paralel olarak yine bir bekle gör aslında diyebiliriz. Bir üçgen formasyonu oldukça kritik. Bu formasyon yukarı yönlü kırılması halinde 1.20-50 seviyeleri burada takip edilebilir. Formasyon oluşumu nedeniyle 1.20-50 seviyeleri takip edilebilir. Bu seviyelerin de geçilmesi halinde direnç olarak 1.21 1.21-15 seviyeleri direnç olarak takip edilebilir Euro dolar için. Burada geri çekilmenin de devam etmesi halinde bakacak olsak da teknik olarak 1.18-71 seviyesi ilk desteğimiz olarak burada takip edilebilir Euro dolar için diyebiliriz. Petrol tarafına bakacak olsak petrolde tabii önemli bir toparlanma yaşamıştık. Ardından İtalya'daki haber akışına da paralel olarak bir miktar daha fiyatlamalarda 67,5 krut petrol için konuşacak olursak burada fiyatlamalarda geri çekilme, bir realizasyon da diyebiliriz aslında. Petrol fiyatlarında uzun vadeli çünkü bir toparlanma da söz konusuydu bakıldığı zaman. Yaklaşık 40 dolarlardan 30-35 dolarlardan başlayan 65 doları aşan bir yükselişi takip etmiştik. Burada bir miktar daha fiyatlamalarda realizasyon sayılabilecek bir geri çekilmeyle karşı karşıyayız. Hareketli ortalamalara baktığımız zaman iki hareketli ortalamanın da üzerinde şu anda krut vadeli fiyatı, petrol vadeli fiyatı. Burada dediğim gibi buradaki düşüşü bir miktar daha İtalya'daki haber akışına tabii bağlı olarak bir miktar daha realizasyon gibi görülebilir petrol tarafında. Altın tarafına bakacak olursak emtia cephesinde Altında da aslında oldukça önemli seviyelerdeyiz. Çünkü şu anda 1725 seviyeleri ve 1850 dolardan altın vadeli fiyatında önemli bir aslında baskı oluşturuyordu. Burada teşvik paketine rağmen herhangi bir geri çekilme, geri toparlanma görememiştik vadeli fiyatında. Yani o istenen tepkiyi verememişti. Burada bir miktar 1670 dolar seviyelerinden, burada bakılacak olursak 1675 dolar seviyelerinden altın vadeli fiyatında ufak da olsa bir kımıldanma, bir hareket söz konusu, hareketlenme söz konusuydu. Bugün yine Powell'ın açıklamaları ve Covid-19'un gelişimiyle alakalı açıklamalar. Yine iki ülke arasında dediğim gibi konuşmanın başında da belirttiğim gibi Çin-ABD ilişkileri altın vadeli fiyatlarında tabii etkili olabilir. Çünkü burada tansiyonun artması küreselde olası bir senaryoda, senaryo üzerinden konuşacak olursak olasılıklar üzerinden buradaki iki ülke arasındaki tansiyonun artması halinde tekrardan bir altın vadeli fiyatına da bir hareketlenme görülebilir. O tarafta da bak, yani teşvik paketi fiyatlamasından ayrı olarak. Ancak şu an genel olarak bakıldığı zaman 1880 dolar seviyelerinden başlayan ve şu siyah renkte gösterilen, hatta bunu kesik kesik gösterelim. Şu şekilde gösterilen trend bir miktar daha fiyatlamalarda baskı oluşturmaya devam ediyor denilebilir. Ancak burada 1730 dolar seviyesinin üzerinde ki yükselişlerde vadeli fiyatını 1759 dolar seviyesi ilk direnç seviyesi olarak altın vadeli fiyatını takip edilebilir. Bu seviyelerin de geçilmesi halinde 1784 dolar seviyelerine kadar burada direnç seviyesi olarak takip edilebilir. Yine burada tutunma gösterilememesi halinde, yani satıcılı seyrin devam etmesi halinde toplantı sonrası burada 1700 dolar seviyesi öncelikli destek seviyesi olarak takip edilebilir. 1700 dolar seviyesinde altında 1675 önceki dip seviyesi olarak yine destek seviye olarak takip edilebilir teknik olarak diyelim. Genel olarak bu şekilde belirtebiliriz. Genel görünüme değindik. Şimdi hisse senetlerine başlayacak olursak genelde ABD tarafında öncelikle başlıyorduk. Bu sefer Avrupa tarafından başlamak istiyoruz. Çünkü Almanya'da özellikle hem BMW hem de Volkswagen tarafında önemli elektrikli araç yatırımlarıyla alakalı haber akışları geldi. BMW'de 2030 yılına kadar yapılan araç satışların yarısının elektrikli araç olacağı ile ilgili bir görüş bildirildi. Yani buraya hem Mini hem de diğer modellerde, BMW modellerinde yapılan atılıma atıfta bulunuldu aslında. Firma büyük bir dönüşüm içerisinde olunduğunu, diğer rakiplerinden ayrışarak burada toparlanmanın devam ettiğini, elektrikli araç sektöründe BMW'nin de önemli bir oyuncu olacağını, önemli yatırımlara sebebiyet vereceğini, yatırımlarını bu alanda arttıracağı ile ilgili açıklamalarda bulundu. Tabii hisse senedi fiyatında da önemli bir yükselişe sebep oldu. Burada hem Volkswagen tarafında dediğim gibi bugün hem de BMW tarafında haber akışlarına bağlı olarak ciddi hisse senedi fiyatında primlenmeler gördük diyebiliriz. Burada teknik olarak bakılacak olursa 60 euro seviyesinin üzerinde önemli bir seviyeydi. Daha önceki satıcılı olduğu seviye 63 euro seviyesinin burada yukarı yönlü hacimli bir şekilde geçilmesiyle büyük bir burada fiyat hareketindeki değişimle birlikte 65 euro, 65-20 euro seviyesinden şu anda bir kapanış gerçekleşti. Ancak teknik olarak burada RSI 70 üstü seviyede olduğunda belirtmekte fayda var. Yine şu şekilde bakılacak olursa daha önceki 2019 yılındaki seviyelerin de aşan bir görünüm söz konusu. Buradaki adeta 2019 senesindeki buradaki direnç seviye 60 euro seviyesi. Burada artık destek seviyesi konumunda diyebiliriz BMW için. Burada destek olarak teknik olarak denemesinde yapmış gibi gözüküyor. Ancak fiyatlamalara bakacak olsak da burada indikatör 70 euro pardon 70 üstü seviyede olmasıyla aşırı alım bölgesinde teknik olarak da belirtmekte fayda var. Hareketli ortalamaların da üzerinde burada güçlü bir momentumu bahsetmek söz konusu. Yine destek olarak burada geri çekilmelerde 60 euro seviyesi takip edilebilir. Yükselişin sürmesi halinde ise burada geçemediği 66 euro seviyesi var. Tabii fiyatlamalar yani burada bir miktar daha teknik olarak geri çekilmeler ve düzeltmeler mümkün. Ancak genel olarak baktığımız zaman bugünkü haber akışları ve bu haftaki genel olarak Avrupa'daki elektrikli araçlarla ilgili haber akışları BMW tarafında yükselişi beraberinde getirdi diyebiliriz. Bir diğer araç firması Volkswagen'e bakacak olursak Volkswagen'de de yine geçtiğimiz dönemlerde de çok fazla açıkçası sorulmuştu Volkswagen. Yatırımcılar tarafından takip ediliyordu zaten bir süredir. Şimdi bakılacak olursak burada Yani 170 euro seviyeleri üzerinden yükselen trendde inanılmaz bir burada momentum söz konusu. Ancak yine 70 üstü seviyelerde olduğunu belirtmekte fayda var. Volkswagen'de ayrıca bir dipnot olarak belirtmekte fayda gördüğüm bir bölge konu var. O da şu, burada da yine önemli direnç seviyelerinin üzerindeyiz ve yani 2019-2018 seviyelerinin üzerinde, ancak burada özellikle Volkswagen'de tarihsel bir büyük bir düşüş vardı. Özellikle emisyon tarafındaki Volkswagen'e açılan dava sonrası burada hisse senedi fiyatında çok büyük bir düşüş yaşanmıştı 2014 yılının son çeyreğinde. Şimdiki fiyatlamalarda da haber akışlarıyla birlikte tekrardan araç üreticilerinde bir toparlanma, burada hisse senedi fiyatında Volkswagen'in toparlanma söz konusu. Buradaki haber akışı da şu şekilde. Bu yıl 450 binden fazla elektrikli otomobil teslim edeceğini açıkladı. Tesla'ya karşı rekabette kendi batarya fabrikalarını kuracağını duyurdu. Burada 2025 yılına kadar elektrikli araçlara ve genel dijitalleşme yatırımlarına 16 milyar euro gibi önemli bir bütçe ayırdığını, buraya 2025 yılına kadar kaynak ayıracağını duyurdu firma. Genel olarak baktığımız zaman da Avrupa satışlarının yine ağırlıklı olarak Avrupa satışlarıyla birlikte global satışlarda elektrikli araçların burada payının artacağı ile ilgili beklentiler ve çalışmaların hızlandırılacağı ile ilgili açıklamalar takip edildi. Burada hisse senedi fiyatını tabii önemli tarihi seviyelerde tekrar bir toparlanma söz konusu Volkswagen'de. 250 euro seviyesi burada direnç olarak önceki seviyelere baktığımız zaman bu seviyelerin de geçilmesi halinde 262 euro seviyeleri direnç olarak takip edilebilir. Destek olarak açıkçası çok hızlı fiyat hareketinde bir hareketlenme olduğu için burada yatırımcılar tabii dikkatli olmalarında fayda var. Mutlaka, çünkü RSI'de 70 üstü seviyelerde ve 200 burada 200 euronun üzerinde ciddi bir hareketlenme söz konusu fiyat hareketinde. Burada 70 seviyelerde olduğu için de pozisyonlanmalarda bir miktar daha dikkatli olmakta fayda var denebilir. Volkswagen'deki haber akışı da bu şekilde aktarabiliriz. Genel olarak teknoloji firmalarıyla başlayacak olsak, Apple'da başlayacak olsak örneğin. Apple'da Bu siyah renkte belirttiğimiz düşüş trendinin hisse senedi fiyatında yukarı yönlü aşıldığını ancak tekrardan bugün satıcılı seyrin devam ettiğini görüyoruz. Özellikle Nasdaq tarafındaki satışların diğer teknoloji firmalarının da hisse senedi fiyatlarını da etkilemesi burada bir miktar daha fiyatlamalarda etkili oldu diyebiliriz. Yine bakacak olursak da burada hem Apple tarafında tabii önemli girişimler de vardı, söz konusuydu. Geçtiğimiz haftalardan devam eden girişimler var. Çözüm bulamayan, henüz çözüm bulunamayan bir elektrikli araç projeleri de söz konusu. Ancak bununla ilgili haber akışlarını da tabii gelecekte takip edecek. Burada biz hisse senedi fiyatına teknik olarak bakacak olursak burada önemli bir geri çekilmenin ardından toparlanma sağlanmıştı 116 dolar seviyelerinde. Burada 116 dolar seviyesi yine destek olarak takip edilebilir. Yine bu siyah renkte gösterilen düşüş trendin üzerinde kalıcılık takip edilecektir. Yani kalıp kalamayacağı ile alakalı hisse senedi fiyatının fiyatlamalarda etkili olabilir. Yine bakılacağı zaman da 120 dolar seviyesi de ikinci, burada birinci destek seviyesi olarak bu seviyelerin de aşağı yönlü geçilmesi halinde 116 dolar seviyeleri burada destek seviyesi olarak takip edilebilir. Direnç seviyesi olarak da burada 128 dolar seviyesi direnç seviyesi olarak takip edilebilir. Tabii Fed sonrası Apple gibi Google, Facebook, Netflix gibi endeksteki ağırlıkları da yüksek olan teknoloji firmalarında hisse senedi fiyatındaki hareketlenmeler daha da hızlanabilir. Öte yandan yine yarınki ve cuma günkü hareketlenmelerde Çin-ABD ilişkilerine yönelik herhangi bir olumlu veya olumsuz haber akışına bağlı olarak bu haber akışları doğrultusunda Asya firmalarının hisse senedi fiyatlarında da hareketlenme görülebilir. Yine ek not olarak belirtmekte fayda var. Burada baktığımız zaman ben sizden sorulara geçeyim. Savaş Bey'in bir sorusu var. Demiş ki Innovate Night Matter Innovate. Bakalım. Night Matter Biopharma. Evet, şu anda karşımda teknik olarak bakacak olursak Night Matters Innovate Biopharma'ya. Burada hisse senedi fiyatında aslında 2020 yılının Kasım ayından bakacak olursak 67 sentten 2,5 yaklaşık 2,2 dolar 20 sente kadar bir yükseliş söz konusu takip edilmiş. Bu da yaklaşık 3,5 kat yapar. Önemli bir burada fiyat hareketinde değişim söz konusu denebilir. Teknik olarak bakılacak olursak burada 50 günlük hareketli ortalamanın üzerinde olması destek olarak fiyatlamalarda bu seviyeler takip edilebilir.
Hareketli ortalamanın altında satışların hızlanması halinde burada 1.20 seviyeleri destek olarak takip edilebilir dediğim gibi. Direnç olarak ise 2.25 seviyesi burada tekrardan satıcılı bölge olarak yani direnç bölgesi olarak takip edilebilir hisse senedi fiyatında. Yavuz Bey'in bir sorusu var. Emre Bey, sizce Fed nasıl bir açıklama yapar? Şahin mi, güvercin mi? ABD 10 yılları tehlike çanları mı? Yavuz Bey, sorunuz için teşekkür ederim. Şu şekilde söyleyebiliriz. Fed için genel olarak aslında güvercin açıklamalar takip ediliyor. Açıklama yapılması bekleniyor piyasalar tarafından. Bizim de genel olarak beklentimiz ABD'deki işsizlik rakamlarıyla paralel olarak Fed'in daha önceki toplantılarda da belirtmiş olduğu Powell'ın açıklamalarıyla paralel olarak burada ekonomiye olan desteğin devam etmesi yönünde. Yani o şekilde nasıl diyelim, piyasalara destekleyici güvercin açıklamaların devam etmesi bekleniyor. Zaten faizle alakalı da 0-0-25 aralığında sabit tutulması, varlık alım programında yine sabit şekilde devam etmesi bekleniyor. Burada ABD 10 yıllıklarıyla alakalı açıklamalar, yani enflasyon üfe tarafında tabii takip ediliyor. Bugün Almanya'da da üfe verisi açıklandı bu arada. 0.9 olarak beklentiye paralel geldi üfe verisi. Üfe tarafında bir miktar daha beklentiler söz konusuydu. Özellikle Londra Metal Borsası'nda takip eden yatırımcılar biliyor. Burada bakır fiyatları başta olmak üzere endüstriyel metal fiyatlarında bir yükseliş gördük. Burada da tabii maliyet kalemlerini arttırıcı yukarı yönlü baskı oluşturan ve enflasyon sonuçları oluşturup oluşturmayacağı ile alakalı parasal genişlemenin burada yakından takip edilecektir fiyatlamalarda. Fed değil ama Avrupa Merkez Bankası geçtiğimiz toplantısında enflasyonu yakından takip ettiğini Lagarde açıkçası duyurdu. Burada Fed tarafında da Powell'ın özellikle işte belirtmeye çalıştığım videonun başında da 2022 veya 2023 yani faiz arttırımının gelecekse ekonomi diyelim ki 2021 toparlanma yılı oldu. 2022 yılında olası bir faiz arttırımı gelecek mi? Ya da bu destek 2022 yılında devam edecek mi? Faizler düşük kalmaya devam edecek mi? Çünkü tabii ki Fed'in projeksiyonlarına da bağlı olarak, hedef fonlama projeksiyonlarına, tahminine de bağlı olarak bir %2 hedefi var. %2 enflasyon hedefi var ABD'de.
Buradaki hedefe ne kadar hızlı ulaşılacağı da merakla bekleniyor. 2022 yılında erken bir faiz artımının olup olmayacağı bugünkü satır aralığında takip edecek denebilir. Genel olarak uluslararası piyasalarda görünüm bu şekilde aktarabilirim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi haftalar.